Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da geri çekilme olaylarının gerçekleştiğini görüyoruz. Geçenki fiyat artışlarında 3.030'a yaklaştıktan sonra bir geri çekilme olduğunu ve 3.024'lere kadar çekildiğini görüyoruz sizlerle birlikte. Bunun olacağını zaten söylemiştik. 3.025'lere kadar geri çekilme işlemleri ve dalgalanmalı işlemlerin devam edebileceğini söylemiştik ve bunlar teker teker oluyor arkadaşlar. Ardından gece saatlerinde 3.031'lere kadar neredeyse yükseldi diyebiliriz. Güne pozitif başladık genel olarak. Çoğunda pozitif olarak ilerliyor. Özellikle Bitcoin'in pozitif olması bizim için gün içinde önemli olayların gelişebileceğine yönelik bilgiler sunabilir arkadaşlar. Şu anda 3.026 değerinde de olsak gün içerisinde yükselişler ve artışlarla güzel yerlere yavaş yavaş gidebiliriz diyebiliriz. Ekstra olarak Terra Classic'te de aynı stake işlemlerinde olduğu gibi geri sayım yapanlar var arkadaşlar. Terra Classic TM adlı kullanıcı geri sayım başlattı ve 2 gündür 12, 10, 11 diye tekrar ediyor arkadaşlar. 12 Eylül'e hedef görerek yakım işlemlerin 12 Eylül'de başlayacaklarını düşünüyorlar. Ancak Ek'in attığı 1,2'lik yakım vergi güncellemesi teklifinde Terraform Labs'in yakım işlemini daha onaylamadığını, Terra Station'da yapılıp yapılmayacağına yönelik bilgiler paylaşılmıştı. Terraform Labs'ten bir açıklama bekliyoruz bu bir hafta içerisinde en geç. Hatta bir hafta da demeyelim, 3-4 gün içerisinde bir açıklama bekliyoruz ki yakım olayları 12 Eylül içerisinde gerçekleşsin. Yoksa bu yakım tarihinin ilerleyen tarihlerde veya ertelenme olaylarının olması gündemde arkadaşlar. Yakım üzerine çok fazla dedikodu dönüyor, çok fazla söylem söyleniyor. Son söz tabii ki dediğimiz gibi Terraform Labs ve Do Kwon'da diyebiliriz. Ekstra olarak stake işlemlerine baktığımızda 473 milyarlık bir yakım var. 473 milyarlık. Tabii ki bunların arıza etki etmesiyle birlikte daha yüksek bir artışları bekliyorum. İlk günkü arzlara bakılacak olursak, ilk günkü stake edilecek imkanlara bakacak olursak giderek düşüyor stake edilme miktarları. Tabii ki yakım olayların daha da gündeme gelmesiyle birlikte stake bir tık daha arka planda kalıyor diyebiliriz. Tabii ki ilk 5'te de yine bilindik önemli kullanıcılar var arkadaşlar. Bunların da stake ettiği miktarları da gördüğünüz gibi burada görebiliyoruz. Ekstra olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Kullanıcıların, doğrulayıcıların komisyon oranlarını takip edebileceğiniz bu siteden gördüğünüz gibi hangi kullanıcının, hangi doğrulayıcıların hangi oranda komisyon ile çalıştığı ve bu komisyonun yakım olacağını da sizlere söylemiştik. Bu komisyonları toplayarak yakım işlemlerine geçeceği, hem stake'in hem yakımın bir arada yapıldığı bir uygulama, bir ana ekran diyebiliriz arkadaşlar. Bunların tabii ki arıza etki etmesi ve daha yüksek miktarlara ulaşması ile birlikte fiyatların giderek artacağını sizlerle birlikte göreceğiz. Yine gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.